Merhaba. Ee, Steven Seagal emekli olduktan sonra aklında tek bir şey var. İşte gitar çalayım evimde, hiçbir şey yapmadan durayım. İşte eşiyle bir hayat yaşamak istiyor. Asyalı e, eşi var. İşte Asyalı eşiyle sadece evde durmak istiyor. Ondan sonra işte bu Steven Seagal'in e, gerçek hayatta polislik yaptığı e, dönemden işte bir tane düşmanı var. İşte bu e, hapisten bir şekilde çıkmış. E, afla mafla. Ondan sonra işte bir şekilde bunun şeyini kaçırıyor, karısını kaçırıyor Steven Seagal'in. İşte bir tane not bırakıyor eve. İşte şey diye: E, işte karını kaçır, karını ben kaçırdım. İşte senin bana yaptığın, yaptıkların ortada. İşte bütün ailemin karşısında beni işte arkadan kelepçeledin. İşte yere yatırdın, arabaya vurdun. İşte ben işte o hareketini hiç unutamadım. İşte o işte benim hep aklımdaydı bütün hapis yattığım süre boyunca, işte hep onu düşündüm. İşte çıkınca işte ben de Steven Seagal'in karısını kaçıracağım diye düşündüm. İşte sonunda da işte kaçırdım kadını gibi bir not bırakıyor.